Herkese merhaba. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Böyle gökyüzü muhteşem enerjiler verirken gergin bir haftaya başlayacağız. Ama o gergin haftanın orta dostları biraz daha yumuşak, biraz daha normale döndürecek. Retro bitiyor bu arada ee, ve biraz daha nefes aldığımız bir döngüye giriyoruz. Şimdi hepinizin çok çok merak ettiği, aslında kafasındaki soru işaretlerinin bitmesini istediği bir nevi ve artık ne olacağını kesinleştirmek ve bu konuda hayatında net kararlar almak istediği bir dönemdeyiz. Özellikle aklınızdaki kişiyle ilgili net kararlar istiyorsunuz. Ne olacak, ne bitecek, ee, tekrar bir başlangıç olur mu, geriye döner mi, beni seviyor mu ya da bu neydi, bu yaşadığımız neydi diye soruyorsunuz. Şimdi aklınızdaki kişiye odaklanmanızı istiyorum ve sizinle, size karşı olan duygu durumu, size bakış açısı, e, bu ilişkiye bakış açısı, enerjisi ne durumda biraz ona bakalım, olur mu? Aklınızdaki kişiye odaklanın. Aklınızdaki kişinin enerjisi ne durumda, neler düşünüyor? Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi çok şeyle savaşıyor. Belki kendi iç dünyasında kendinle bile düşmanlık kuran bir karakterden bahsediyoruz. Yaptığı hataları görüyor olabilir, e, davranışlarını sorguluyor olabilir, hayatını sorguluyor olabilir. Ama bir yerde sürekli e, bir öfke kontrolü yaşıyor, bir suçlama var. Bu suçlamayı size de yapmış olabilir zamanında ama aslında tam tersi kendiyle olan bir durummuş. Finansal problemleri çok yüksek bu kişinin. Maddi açıdan çok güçlü olmak istiyor ve burada asla seviyesini düşürmek istemiyor. Ee, daha fazla kazanç, daha fazla bir rahat yaşam. Belki aklınızdaki kişinin hayatında üçüncü kişiler olabilir, ailevi durumlar olabilir, onları rahat ettirmek istiyor olabilir. Veya yaşadığı hayat tamamen bir maddiyata dayalı, maddiyat üzerine kurulu bir düzeni olabilir. Ama şöyle de bir durum var. Sizden uzaklaşmak istemiş, sizden kaçmış diyeyim daha doğrusu. Hayatının yönünü de o türlü e, bulabileceğini, daha rahat edeceğini, daha sakin olabileceğini, zihnen de daha rahat olabileceğini düşünmüş. Ama bununla birlikte şunu söylemek istiyorum. Siz de kendi iç dünyanızda kendinizle e, bir çelişkiye düşmüş olabilirsiniz. Kendinizi sorguladığınız dönemler olabilir. Siz de kendinizle birçok şeyi artık uzaklaştırmaya başlamışsınız. Aklınızdaki kişiyle ciddi anlamda bir aile kurma, yani bir düzen, bir huzur istemiş, e, mutlu olabileceğini düşünmüş, inanılmaz derece hayalleri çok yüksek olan ve bu hayalleri sizinle kurmuş birisi. Fakat sizin gücünüz onu ezmiş diyebilirim. Sizi çok güçlü görüyor olabilir, sezgileriniz çok kuvvetli olmuş olabilir ve size karşı belki de <clears throat> ondan daha cesur, ondan daha atılgan olduğunuz için sizden korkuyor olabilir. Ama sizi kendisinden daha güçlü görüyor. Geceleri özellikle sizi çok fazla düşünüyor. Dolunay zamanları, yeni ay zamanları, o ay ışığını gördüğü zaman sürekli aklınıza siz geliyorsunuz. Bunu unutmayın.
Dünyanın bir yerinde, bir bölgesinde aslında sizinle olabilmeyi, sizinle bir yaşantı kurabilmeyi de hayal ediyormuş. Şimdi tarot kartlarım, aklınızdaki kişiyi size geri gelecek mi? Bu ilişkiye bir şans verecek mi? Bu ilişkide neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi aslında tam olarak ne istiyor diyelim. Bu arada açılımların hepsi kolektifedir. Hepsinin uyumlu olmak zorunda değilsiniz. Çünkü birebir açılımlar yapmıyoruz. Ee, enerjiyle çalıştığımız için genel olarak enerji üzerine yoğunlaştığımdan dolayı enerjisini en çok aldığım kişilikleri söylüyorum. Bunları sakın unutmayın. Aklınızdaki kişinin sağlık problemleri var. İçinden çıkamayacak kadar çok büyük problemler yaşamış. Sizi de hayatının o köşesinde almak istememiş. Çünkü siz onunla olursanız aklı daha çok karışıyor, net e, süreçler bulamıyor, netlik veremiyor ve hayatının bir noktasında sıkışıyor. Siz onun hayatındayken aslında ona enerji verirken bir yandan da onun e, aklını karıştırıyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Ama bu ilişki hep bir ikilem içinde kalmış. Bu ilişkide üçüncü kişiler var. Anne olabilir, evli olabilir e, veya çevresinde çok baskın, çok saygı duyduğu ya da sözünden çıkamadığı karakterler olabilir. Ama burada bir üçüncü şahıs mevzusu gerçekten var. Şimdi aklınızdaki kişi o kadar büyük bir ikilemde kalmış ki nereye gideceğini, nasıl davranacağını, nasıl adım atacağını kesinlikle bilmiyor. Artık bu yönden de çıkmak istiyor. Bir yandan sizden uzaklaşırken bazı şeylerin düzeleceğini düşünürken tam tersi aslında e, kendinden uzaklaşmaya, kendinden kopmaya başlamış. Üçüncü kişi var demiştim. Evet, üçüncü kişi var. Bu kişi daha çok kendi hayatını düşünen, maddiyatını düşünen, gelecek odaklı, kendi hayatı, kendi düzeni için daha çok çalışan e, ve bunu da dile çok rahat getirebilen bir karakter. Bu üçüncü kişi tehlikeli bir karakter. Huzuru bozulduğu zaman çok rahat huzur, huzur bozabilecek birisi. Ve uzaktan uzağa da üçüncü kişi e, aklınızdaki kişiyi izliyor ensesinde diyebilirim. Bu beyefendi <clears throat> size bir adım atacak. Gerçekten bir adım atacak. Ama bu adımın önünü görmüyor. Duygularıyla hareket edecek. Çünkü şimdiye kadar bastırdığı çok fazla duygusu var. Ee, aslında sizi sevmediğini, e, sizinle hayatını devam ettirmek istemediğini düşünen bu kişi aslında size karşı gerçekten duyguları olduğunu, e, sizden vazgeçemediğini, size karşı büyük e, sevgi beslediğini fark etmiş ve bu yüzden bir adımla gelecek. Bu adım geçmişe götürecek sizi. Çünkü geçmişte çok güzel bir e, ilişki yaşamışsınız. Birbirinizde huzur bulmuşsunuz, konuşabilmişsiniz, e, birbirinize daha iyi davranmışsınız. Ama birbirinizden sakladığınız çok şey olmuş her iki tarafında. Siz bunları bir araya gelip artık geçmişte neler olup bittiğini konuşacaksınız. Çünkü her iki enerjide de saklanan durumlar var.
İki ay içerisinde aklınızdaki kişiyle ilgili gerçekten oturup konuşup bu konuyla ilgili, ilişkinizle ilgili net karar alacaksınız. Bu kararda e, evet belki tamamıyla da sonlanabilir. Ama bu karar ikiniz için de şimdiye kadar biriktirdiğiniz o duygularınızı siz de alenen karşı tarafa söyleyeceksiniz. Karşı taraf da size şimdiye kadar o bastırdığı, taktığı maskelerin arkasındaki gerçek yüzünü gösterecek. Kısa vadeli bir gidiş. Aklınızdaki kişi olduğu yerden çok fazla sıkılmış, bunalmış, bir değişim, bir dönüşüm istiyor. Burada kendi kafasını, kendi ruhunu, kendi özverisini dinleyecek ve e, net bir karara ulaşıp ona göre davranmak istiyor. Bununla beraber kendisi kendi hayatında yükselişe geçeceği durumlar olacak. Maddi anlamda yükselişe geçebilir. Veya içinde bulunduğu durumda herhangi bir e, sorun olabilir ve bu sorun onun aleyhine, lehine olabilir. Bu onu artıya geçirebilir. Belki şimdiye kadar baskı altında e, ya da e, sıkıştırılmış durumda hissettiği her konudan da özgürleşebilir. Ama bu aklınızdaki kişi sizinle mutlu, huzurlu, güzel bir yaşantı istiyor. Çünkü huzurun e, sizde olduğunu fark etmiş, sizin gibi konuşabildiği gibi kimseyle konuşamamış. Orada sizinle kıyasladığı her konuda aslında yanıldığını fark etmiş üstelik. Aklınızdaki kişinin, şu an hissettiğim kadarı şöyle söyleyeyim size. Aklınızdaki kişi aslında e, sizi kendinden uzaklaştırmaya çalışırken farkında olmadan size daha çok düşmüş, size daha çok tutunmuş. Olmaması gerektiğini düşündüğü bir ilişkinin içine daha çok gömülmüş. Öyle söyleyeyim. Bu da onu e, özellikle şu dönemlerde çok fazla düşünmeye, e, tartıya koymaya, hayatının her yönünde e, bir şeyleri değiştirmeye ve dönüştürmeye niyet ettirmiş. Bakalım sizin için nasıl süreçler olacak? Aklınızdaki kişinin size karşı gerçekten hamlesi ne olacak, düşüncesi ne olacak? Ee, düşüncesi ne olacak değil, hamlesi ne olacak, ne düşünüyor? Nasıl bir atak gelebilir diyelim. Veya bir atak gelecek mi? Aklınızdaki kişi çok suskun bir karakter. Yani e, özellikle ilişki konusunda, siz konusunda değil, ilişki de değil, siz konusunda çok suskun. E, sizinle ilgili bir şeyleri konuşmaktan, bir şeyleri dile getirmekten ya da size kendi duygularını söylemekten korkuyor olabilir.
İlahi müdahale. Bu bağlantı konusunda netlik kazanmasını sağlayacak önemli bir olay oluyor. Yani sizinle ilgili durumda netlik kazanacak bir olay yaşayacak aklınızdaki kişi. Size temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışıyor. Ee, sizdeki size yaptığı, size karşı yaptığı haksızlığı ya da size karşı üzdüğü bu kadar olaydan sonra bir denge istiyor da. Sizi tekrar kazanmanın yolu belki de budur. O da bunun farkındadır. Buraya kadar gelmişken şimdi pes etmemiz, pes etmeniz istenmiyor. Çünkü sonunda her şeye değecek. Şimdi o e, yazının üstünde de şöyle bir fotoğraf var. Hatta gösterebilirsem şöyle. Dağa tırmanan bir eril enerji var burada. Bu dağa tırmanan eril enerji aslında şimdiye kadar susan e, ama bir yandan da çaba gösteren, savaşan bir enerjiden bahsediyor. E, ve o dağın yamacına çıkıp artık zirveye görmek isteyen bir eril var. Ona avucunuzun içine aldığınız eski yöntemlerin sizde işe yaramayacağını biliyor. Aslında ilk başta söylediğinizde tam olarak kart tamamladı. Size nasıl ilerleyeceğini, size nasıl davranacağını, size nasıl irtibata geçeceğini, nasıl konuşacağını aslında artık farkına varmış. Eskiden olan biten hiçbir şeyin sizde işe yaramayacağını, sizin değiştiğinizi, bu ilişkide netlik istediğinizin de bilincine gelmiş eril enerji. Duygusal olarak müsait değil, yolunuza devam etmek ve mutluluğunuzu tekrar bulmak için en yüksek hayrınızadır. Şimdi eril enerjinin duygusal olarak müsait olmadığını e, buradaki kartlar da zamanı gösteriyordu zaten. E, sizin kendi hayatınızda mutluluğunuza odaklanmanız gerektiğini söylüyor. Bu da şu. E, evet biliyorum birçoğunuz çok fazla değiştiniz. E, düşünce olarak değiştiniz, duygu olarak değiştiniz, hayata bakış açısı olarak değiştiniz. Çünkü bir yerde sorguluyorsunuz. Gerçekten seviyor olsaydı bir kere olsun arayıp sorar, nasıl olduğumu merak eder veya geçirdiğim zor dönemlerimde en azından bir e, ne yaptın, nasılsın der diye çok fazla düşünmüşsünüz, çok fazla ağlamışsınız. E, ve bununla beraber eril enerjiye karşı sevginiz bir yandan bir yandan da kızgınlığınız ve kırgınlığınız hakim olmuş. Şimdi sizde büyük bir değişimler olurken eril enerjide de değişimler olur. Bu dönem çok fazla düşünüyorsanız, zihninizden sürekli o geçiyorsa, ismini duyuyorsanız veya şarkılar sizi sürekli onu hatırlatıyorsa, eril enerji de e, sizi düşünüyor olabilir. E, eril enerji, dişil enerji diyorum çünkü kartlarım direkt eril ve dişili ayırdı. E, özellikle eril enerjilere odaklandı. Dişil enerjilerinin e, aklından geçen e, bu oldu. E, kolektife niyet ettik ama bu akşam eril ve dişil daha ağır bastı.
E, bununla beraber e, hayatınızda o aklınızdaki kişinin parfüm kokusunu ya da ten kokusunu duyabilirseniz, etrafınızdaymış gibi hissederseniz, e, inanın bana o anda o durumu o da yaşıyor olabilir ya da sizi çok fazla düşünüyor olabilir. Ee, öyle bir Kasım ayındayız ki aslında biz dengelerin tamamıyla oturacağı, adaletin de yerini bulacağı bir döngü. Evet, bazısı için geç olabilir, bazısı çok erken almış olabilir bu enerjiyi. Ama e, Kasım biterken insanların hayatlarında özellikle bu eril dişil olaylarında e, birleşemeyen, kavuşamayan, bir türlü bir araya gelip ya da o gelgitli ilişkilerden çıkmak isteyenlere gerçekten inanılmaz bir e, denge getirerek, inanılmaz bir hop ben buradayım sistemi unuttum diyecek bir döngü geliyor. Aralık başka geliyor, iki bin yirmi altı daha da başka geliyor. O yüzden şu an şu dakikadan itibaren bu videoyu izledikten sonra şunu bilmenizi istiyorum ya da şöyle bir niyet alın. Kendiniz için hayırlı olanı, kendiniz için güzel olanı, aklınızdaki kişi için de hayırlı ve güzel olanı almaya niyet edin. Ama aklınızdaki kişinin pişmanlığı ve size karşı olan özlemi çok net. E, aranızdaki mesafeye rağmen sizi bağlı tutan enerjiyi hala hissediyor. Sizin aranızda bir bağlantı var, bir enerji var. Belki geçmiş hayattan sevgiliydiniz, belki geçmiş hayattan evliydiniz, bilmiyoruz. Belki de siz geçmiş hayatta onun çocuğuydunuz, bu hayatta o sizi izliyor. Sınavınızı da böyle tamamlıyorsunuz. Ee, ama sizin aranızda bir bağ var. Bu bağın adını ikiniz de koymuş değilsiniz. Ama ikiniz de bu bağdan çıkamıyorsunuz. O yüzden bu bağ kopmaz. Bu bağ kopmadan, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, birbirinizi tamamlamadan bağ kopmaz. Belki de bu bağ kalıcı olarak geliyordur. Belki aklınızdaki kişinin sizin ruh eşinizdir ve sınavınızı tamamladıktan sonra birbirinizi bulacaksınızdır. Umarım güzel bir akşam olur hepiniz için. Umarım güzel bir hafta olur hepiniz için. Ee, çünkü bu hafta pazartesi biraz gergin başlatacak. İletişim konusunda biraz sakin olursanız sevinirim. Instagram sayfamda da paylaştığım gibi biraz daha sakin, biraz daha ılımlı e, ve net düşüncelere doğru gidiyoruz hep birlikte. Değişimler sürekli oluyor ve olacak. Umarım aklınızdaki kişiyle olan durumunuzda denge çok çabuk sağlanır. Birbirinize olan duygu, düşünce durumlarınızı çok net ve alenen dile getirebilmeniz için, açıkça konuşabilmeniz için gökyüzü sizi cesaretlendirir. Aklınızdaki kişiyle olan soru işaretlerini umarım en kısa sürede aklınızdaki kişi tamamlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Instagram sayfam Kartların Meleği Aysun Yazar. Mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımda da kayıtlı. E, Kartların Meleği sayfamdan D M'den de ulaşabilirsiniz. E, özel açılımlar için D M'ye gelebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.